Buyurun.
Bay Suraj, bana da bir kilo verir misiniz?
Tabii.
Suraj, bana da iki kilo tatlı verir misin?
Tabii tabii.
Suraj oğlum, affet bizi. Biz o sahtekar adama nasıl da inandık. Ama anneni ve aileni kandırdığını nereden bilelim biz?
Sandiya gelin o sahtekar adamın gerçek yüzünü gösterip hepimizin gözünü açtı.
Evet.
Evet.
Suraj alsana.
Sandiya, şu an çok müşteri var. Bu kaptaki mesaja daha sonra cevap veririm. Sen şuraya bırak.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler.
<laughs>
Ne oldu Sandiya, sen niye gülüyorsun ki?
Suraj. <laughs> Ortada <laughs> mesaj falan yok. Sana yemek getirdim sadece. Annem senin için gönderdi. <laughs> Gel hadi yemeğini ye. Yesene Suraj.
Ne oluyor Sandiya? Sen bugün çok mutlu görünüyorsun. Hı?
Evet Suraj. Bugün çok mutluyum. Başımızdaki dertlerden artık kurtulduk. Evde artık huzur var. Suraj, annem bana bir şey söylemedi ama yine de biliyorum. Onun kalbinde kaybettiğim yeri geri kazandım, öyle değil mi?
Vay canına. Harika Sandiya. Yemek çok güzelmiş.
Evet, ben de yemiştim. Annem gerçekten çok güzel yapmış.
Raju, Raju al şunu.
Raju al şunu hadi.
Al şunu hadi
Al
Raju al.
Raju.
şunu Raju.
Al şunu hadi Raju.
Raju al şunu Raju.
Çotu oyun oynuyor.
Hadi Raju.
Raju, Raju al şunu.
Raju hadi al şunu
Raju al.
Al şunu Raju.
Raju.
Raju al şunu Raju.
Al hadi.
Hadi Raju.
Raju al al al.
Hadi Raju.
Al Raju al.
Yapabilirsin.
Al şunu.
Al hadi.
Hadi Raju.
Suraj.
Evet.
Suraj, ben bu oynadıkları oyunu çok severim. Çocukken en çok bu oyunu oynardık.
Öyle mi? Vay canına Sandiya. Bu oyun çocukken benim de en sevdiğim oyundu biliyor musun? Hatta bugüne kadar bu oyunda hiç yenilmedim diyebilirim. Mendili her zaman ben alırdım. Hem de rakibim kim olursa olsun.
Öyle mi?
Öyle.
Aa, Suraj, gözlerimle görmeden nasıl inanayım?
Hı. Bak sen. İstediğin, istediğin kişiye sorabilirsin bak.
Ee, Suraj, ben her duyduğum şeye inanmam. Eğer o kadar iyi oynuyorsan o zaman bu oyunda beni yen.
Öyle mi? Demek bana meydan okuyorsun.
Öyle de düşünebilirsin.
O zaman hadi oynayalım. Meydana gel bakalım. Çatu. Gel gel. Çatu.
Evet Suraj abi.
Yengem bana bu mendil oyununda meydan okuyor. Bütün Hanuman Caddesi biliyor. Ama o inanmıyor. Bugün hala bu oyunu en iyi ben oynarım. Bunu sen de biliyorsun. Düşündüm ve bugün bunu yengene ispatlayayım dedim. Beni yenmek sadece zor değil. İmkansızdır. Çotu, senin yerine ben oynayayım, olur mu?
Suraj abi yengemle bu oyunu oynayabilecek mi? Hayır. Ona karşı kendini zorlamayacaktır. Hayır hayır Suraj abi. Buna hiç gerek yok. Bütün Hanuman Caddesi biliyor. Sen bu oyunun en iyisisin. Hem zaten Sandiya yenge senin eşin. Eşini yenmekten hiç keyif almazsın. Boş versen.
Evet, ben de ona böyle söylüyordum. Ama yengem bana bir keresinde demişti ki, şeyde her şey, yani şey, oyunda her şey serbest. Öyle mi? Başlayalım mı? Hadi, hadi.
Hadi mendili ver.
Sandiya yenge, Sandiya yenge, Sandiya yenge,
Sandiya yenge kazanacak. Hadi Suraj abi, sen kazanacaksın.
Suraç abi, Suraç abi, Suraç abi, Suraç abi.
Hadi Suraj abi.
Bir, iki, üç. Başla! Sandiya yenge kazanacak.
Suraç abi kazanacak. Hadi Suraç abi. Hadi
Suraç abi, hadi Suraç abi. Suraç abi, Suraç abi, Suraç abi.
Suraç Sandiya yenge kazanacak.
Suraç abi, hadi Suraç abi. Sandiya yenge
Hadi Suraç abi, hadi.
Hadi, hadi yapabilirsin abi, hadi devam et. Suraç abi, Suraç abi, Suraç abi.
Hadi yapabilirsin.
Hadi Suraç abi, hadi. Hadi abi yapabilirsin.
Kazanacaksın Suraç abi.
Hadi Suraç abi. Hadi Suraç abi, hadi.
Hadi yapabilirsin.
Suraj bana değil, oyuna odaklanman gerek. Yoksa galibiyet serin bugün bozulacak.
Suraç abi kaybedeceğin bir oyuna neden girdin ki? Sandiya yenge karşısında kazanamazsın. Suraç abi kazanacak. Suraç abi kazanacak. Suraç abi kazanacak. Suraç abi kazanacak. Hadi hadi zaman sona eriyor. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Suraç abi alsana. Suraç abi al hadi.
Suraj abi! Suraj abi alsana!
Evet. Sandiya yenge kazandı.
Mendili alsana abi!
Yaşasın.
Evet! Suraj abi bak, kaybettin işte. Ben sana söylemiştim. Sandiya yengeyi yenemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.